Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir oyun oynayacağız. Burada gördüğünüz gibi ülkeler var. Fakat şimdi buradan size göstermeyeceğim. Hemen iyi çıkalım, çık diyelim. Geri oyunlar. Editöre gidiyoruz. Buradan bir senaryo yarat. Hemen size bir şey göstereceğim. 2 saniyenizi alabilirsem. Napoliç. Teori. Era. Gördüğünüz gibi şurada Osmanlı Devleti var. Bu Osmanlı Devleti'ni değiştirmemiz lazım. Çünkü çok kötü toprak şekli var. Bunu biraz değiştireceğiz. Böyle Rusya'yı seçelim. Biraz Rusya toprak vereceğim. Çünkü burası böyle çok küçük bir çıkıntı. Kötü duruyor. Daha güzel görünen topraklar istiyoruz. Şöyle. Tamam, toprakları bölüştürdük. Burası bir kere niye böyle? Abi çok saçma. Tamam. Şu topraklar Osmanlı aslında o zamanlar böyle toprak değil. Bekle. Şu toprakları tamamen alıyoruz. Şöyle çiziyoruz. Bu ülkeleri kaldıralım. Bu ülkeyi kaldıralım. Kaldır. Kaldır. Çok arazi. Buraya toprak koyamıyorum arkadaşlar. Osmanlı. Fırça. Müthiş bir şekilde hemen dağıtıyorum toprakları. Burası Suudi Arabistan'ın olsun şöyle. <laughs> Osmanlı orada biraz ilerlesin. Ne oluyor ya? Cızırtı sesleri gelmeye başladı. Oo, başkent. Şöyle yapacak bir şey yok. <laughs> Çok kötü duruyor çünkü. Şimdi Osmanlı'mız burada. Gelin beraber 2 saniye tekrar.
Hep ayıracağız ama. <laughs> Bakayım. Evet, kayıt devam ediyor. Ay, hiç gitmesin çünkü sıkıntı olacak. Yani o kadar uğraştık. Önceden kayıt yapmıştım. 6 dakika, 6 dakika falan sürdü. O boş deneymiş. Başkent başlangıç ordusu böyle bu kadar olmamalı ya. Neyse. Böyle yapalım. Ve modern Osmanlı'mız geliyor. Hazır mıyız? Kaydet. Evet. Senaryoyu kaydedelim. Ve hemen şuradan yeni oyun. Gördüğünüz gibi Osmanlı'nın o tarihe yakın gibi böyle bir toprak. Oyna hoca. Ama yeter. Çok uğraşmayacağım. Haydi. Niye öyle oluyor hiç bilmiyorum. Oyna. İstanbul'dan başlıyoruz. Harika, harika. Nüfusa, ekonomi büyümesinde bayağı güçlüyüz ha. Ordu bakımını da tam vereceğim. Şöyle dağıtıyorum orduları. Şeyleri, puanları. Dağıttık. Abi yeter. Gerçekten yeter. Niye böyle oluyor? Niye böyle oluyor arkadaşlar? Kapat. Osmanlı İmparatorluğu. Şimdi biraz şuradan <laughs> bir dakika. Osmanlı yıkıldı da bunlar bir şey. Bir şey bu adam prensi. Prens değil. Bu da ne bir Ama sizin de ya. Eyalet talep ediyorum. Şu toprakları bana ver. Şu toprakları bana ver. Vermiyor musun sen? Ya vermiyor mu? He, vermiyor. Demek ki bu bir savaş istiyor arkadaşlar. Bu Eflak hükümeti bir savaş istiyor. Hemen onları buradan atıyoruz. Hemen şöyle orduları toplayalım. Bu ordu yeter. Hem de fazla. Eflak'ın içine içine giriyoruz. Yıkın şu hükümeti başlarına. İşte bu, işte bu, işte bu. Haydi. Haydi aslanım. Sofya'ya giriyoruz. Sofya. Bulgaristan'ın başkenti. Evet. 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 İstediğimiz şey bu. Sen biraz şu tarafa doğru gidiyorsun aslında buralar. Biraz boş kaldı. Lan. Adam tüm ordusunu gönderdi. Yenemedi. Tabii ki de yenemez. Hemen ilerliyoruz. Yenemez, yenemez. Biz güçlüyüz. Girdik ve gireriz. Böyle. Böyle yollarız adamları. Bu kadar. Eflak diye bir hükümet kalmadı. Osmanlı küçüldü. Şimdi gene büyüyor. Öyle hiç uğraşmaya gerek yok. Biliyorum, hiç uğraşmaya gerek yok. Tak yapalım. Ha. Hocam olmuyor. Olmuyor. Bir nedenle olmuyor. Şöyle. Bir şeye gene bakmam lazım. Bilerek yaptım.
8. dakikaya gelmişiz. Buna göre diplomasi olarak bu ülkeleri başlarını yıkacağız abi. Senden şu şehri istiyorum. Vermiyorsan bak sadece bunları. Sadece ver. Ay yapamadım, dur. Bir dakika. Yapamadım. Şu tekrardan seçeyim. Sen ne diyorsun ya? Bir dakika. Bu adam biraz kafayı yemiş. Ne? Bir şey diyemem. Haydi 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 haydi. Şimdi Osmanlı olarak biz Kaçar Hanedanı'yla ve şunlarla beraber arkadaş olmamız lazım. İlişkilerimizi geliştiriyoruz. Ülke batıyor. Bunu yapmak zorundayım. Maalesef yapmak zorundayım. Enflasyon diye bir şey yok hocam, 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 hocam. Enflasyon düşmüyor. Bir dakika. Bir dakika. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Bekle sen, bekle. Güzel. Bekle. <coughs> Bekle sen ya. Ulan avuç kadar toprağınla bana nasıl böyle yapabiliyorsun ya? Ne diyeyim? Ne diyeyim, adam işini biliyor işte. Şimdi bize seven ülke. O. Ticaret. Eyaletleri sana vereceğim. Şura. Kaydet. Teklifi gönder hocam. Al sana. Al git. Al git. Tamam. Ama yani. Parmağım. Avusturya ticaret. Eyalet. Sana şuraları veriyorum ulan. <clears throat> Şöyle İsviçre. Artık İsviçre'nin ismi gözüküyor. Bir toprak verdik diye. Şimdi sıra sende dostum. Acıtmayacak. Acıtmayacak. Ya biraz bir şeyler olabilir işte. Ülke sarsılabilir yani. Bir dakika. Evet, bu adamla öyle yapabiliriz aslında. Aa. Hemen şu toprakları da. Aa, değişik olmuş. Neyse. Çok değişik şeyler var ya bu oyunda. Avusturya İmparatorluğu neden böyle oldu? Şimdi. Adam hakikaten güçlü. İsviçre. Abi bunlar niye bizi sevmiyor ya? Bizi seven hiçbir şey mi olmaz? Yani bu ittifak Kaçar hanedanı mı, Akkoyunlular mı? Söyle bakalım. Yani Kaçar hanedanı. Aa! Akkoyunlular, %100 Akkoyunlular. Bu adam güçlü. Bir dakika. Akkoyunlularla artık gitti. Adam kendisi istedi. Adam kendisi istedi. Ben hiçbir şey yapmadım. Benim suçum yok. Benim suçum yok. Ama yeter daha sende. Yeter daha. Dada. Neden böyle oldun ya? Şöyle gidelim. Hocam biraz daha. Buraya şöyle birim gönderiyorum. Buraya şu kadar gönderiyorum. Buraya bu kadar gönderiyorum. Şu kadar. Şu kadar. Şu kadar. Yiyelim. Ülkenin içinden geçtik.
Buna mı yok ediyorsunuz ya? Buna mı yok ediyorsunuz? Bir dakika, şuraya şey. Biraz toprak kaydırma gibi. <clears throat> Şöyle saldıralım. Orada kaybetmiş olabiliriz fakat sıkıntı değil. Hemen alırız. Şuraya gidin. İlerle, ilerle, ilerle. Şu kadarı gitsin. Buraya bu kadarı. Videoyu bitiriyorum burada arkadaşlar. Hepinize iyi tatiller dilerim. Yani bugün pazar günü. Okul yok bugün. Bu akşam biraz dedekler olacak. Neyse şöyle biraz ilerleyelim. Bu da prensini tamam ele geçirdikten sonra videoyu bitiririz zaten. Başka ne yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz? Sizin için ne yapabiliriz ya? Güzel güzel, tamam mı? Çok güzel, çok güzel. Çok güzel kardeşim. Mis gibi ya. Hemen şöyle alalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da böyle sonuna gelelim. Yani 17 dakika olmuş. Videomuzun böyle sonuna gelelim. Böyle ki daha çok video istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Şunu bilin ki <clears throat> 5000 abonede Robux çekilişimiz olacak. Tabi daha çok var. Daha 4000 abone falan gerekiyor. 5000 abone olduğumuzda Robux çekilişi yapacağım. Fakat 100 Robux çekiliş yapacağım. O yüzden aşağı inip abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Hepinize bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.